Hattımızda e, uzaktan bağlantıyla Dijital Biz Dergisi e, yazarı Arzu Tufan var. Arzu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Şenol Bey, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Değerli konuklarımız da hoş geldiler programımıza.
Çok teşekkürler.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet Arzu Hanım, bu hafta e, teknoloji gündeminde Türkiye'de ve dünyada neler oldu? Buyurun, söz sizde.
E, bu hafta teknoloji gündemimizde dopdolu içerikler yer almaktadır Şenol Bey. İlk haberimiz Antarktika Bilim Seferi'nde kullanılacak milli teknolojiler sefer ekibine teslim edildiği haberi. Habere ilişkin detaylarımız Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank, hedefimiz Antarktika Anlaşmalar Sistemi'nde danışman ülke statüsü kazanarak beyaz kıtada bayrağımızı dalgalandırmak ve kıtanın geleceğinde söz sahibi olmak olacağını belirtti. altıncı Ulusal Antarktika Bilim Seferi'nde kullanılacak milli teknolojilerin tanıtımı ve teslim töreni Ankara Valisi Sayın Vasip Şahin'in de katılımıyla TÜBİTAK Başkanlığı binasında gerçekleşti Şenol Bey. Bakan Sayın Varank burada yaptığı konuşmada Türkiye'yi her alanda öncü ülkelerden biri yapmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürütülen projelerin tüm hızıyla devam ettiğini söyledi. Biz de ülkemize değer katacak olan Milli Teknoloji Seferberliğini desteklediğimizi bir kez daha belirtmek isterim. Diğer bir haberimiz ise özellikle gençlerimizin ve teknoloji meraklılarımızın heyecanla beklediği Teknofest. Teknofest'te ulaşımda yapay zeka yarışması başvurularının başladığını açıkladı. Habere ilişkin detaylar Teknofest'ten yapılan açıklamaya göre bu yıl Cezeri, TÜBİTAK ve Aselsan'ın yürütücülüğünde düzenlenen yarışmada tüm ulaşım biçimlerinin daha güvenli ve akıllı hale getiren yapay zeka teknolojileri ile geleceğe daha hızlı ilerleyen yeni neslin akıllı ulaşım sistemlerinin geliştirilmesi ve yarışma kapsamında öğrenciler yapay zeka tabanlı nesne tespit sistemi ile uçan arabaların kamera verilerini kullanarak taşıt ve insan nesnelerini tespit ediyor olmasıdır. Lise, üniversite öğrencileri ve mezunlarının bireysel veya takım halinde katıldığı yarışmanın son başvuru tarihi yirmi sekiz Şubat olarak belirtildi. Biz de yarışmaya katılacak olan genç kardeşlerimize başarılar diliyoruz buradan. Bir sonraki haberimizde göğsümüzü kabartan bir haber. Ee, Türk mühendislerinin geliştirdiği elektrikli sürücüsüz, sürücüsüz otobüs Norveç'te yollara çıkacağı haberidir. Yine Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'ın yaptığı açıklamalarda Avrupa'da ilk kez insansız bir otobüs toplu taşıma sistemine entegre edilerek şehir trafiğinde kullanılacağını belirtti.
E, habere ilişkin detayların devamında da Türk şirketi Karsan tarafından üretilen sekiz metre uzunluğundaki aracın Stavanger kentinde Forest Business Park'ta testine başlandığını belirtti Sayın Varank. Araç yirmi bir koltuklu olmak üzere elli kişinin üzerinde kapasitesi olan araç Nisan ayından sonra Stavanger kent merkezinde toplu taşıma sisteminde iki yıl boyunca test edilecek. Testlerde Norveç merkezli e, startup şirketi Applied Autonomy tarafından gerçekleştirilen otonom araçlarda kontrol teknolojisinden yararlanacağını yapılan açıklamalar arasında yer aldı. E, son haberimiz ise e, Avrupa'daki internet sitelerinin üçte ikisinin kullanıcı yorumlarında sorun olduğu haberidir. Avrupa Birliği, Avrupa ülkelerindeki internet alışveriş sitelerinde yer alan kullanıcı yorumlarının büyük bir çoğunluğunun güvenilir olmadığını açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu toplam yirmi sekiz Avrupa ülkesinde tüketici koruma yetkililerinin katılımıyla iki yüz yirmi üç büyük internet sitesinde yaptığı araştırmada tüketicileri yanıltıcı yorumlar bulunduğunu belirtti. Bunun üzerine bu sonuçlar doğrultusunda Avrupa'daki çevrim içi mağazalar, alışveriş siteleri, rezervasyon siteleri, karşılaştırma hizmeti sunan siteler ve arama motorlarındaki kullanıcı yorumlarının yaklaşık üçte ikisinin güvenilir olmadığı konusunda şüphelerde bulunduğunu ifade etti. Avrupa'daki internet sitelerinin yüzde elli beşi tüketicilere doğru, doğru bilgi vermesi gerektiren yetkililer bu tarz tüketiciyi, bu tarz tüketiciyi yanıltan açıklamaların Avrupa Birliği kuralları ile uyuşmadığı yapılan açıklamalar arasında yer aldı. Bu haftaki teknolojik gündemimizde bu haberler yer almaktadır. Tekrar iyi yayınlar dilerim.
Evet, Dijital Biz Dergisi yazarı Arzu Tufan'a aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Arzu Hanım.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi